Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beyaz Perde'de şimdiye kadar 3 farklı Örümcek Adam filmi gösterildi. Aktörlerin hepsi Örümcek Adam'a kendinden bir şeyler ekledi. Hepsinin kostümle alakalı ortak amacı kimliklerini gizlemekti. Bazı Marvel hayranları Tobey Maguire'in Örümcek Adam'ına bayılıyor. Diğerleri ise Andrew Garfield'ın canlandırdığı karakterin en iyisi olduğundan çok emin.
Kimsin sen? Ya bu maskenin konseptini niye kimse anlamıyor?
Ayrıca Tom Holland'ın mükemmel Örümcek Adam olduğunu düşünenler de yok değil.
Merak etmeyin, güvendeyiz.
Asansördekiler ölümcül tehdit altında.
Kostüm her şeyi yapıyor, bir uçmuyor.
Biz ise bu videoda bu üç karakterin kostümlerini karşılaştıracağız. Her Örümcek Adam iyidir. Peki en iyisi hangisi? Hadi o zaman en iyi kostüm hangisinde hep birlikte görelim. İlk olarak Tobey abimizin Peter Parker'ı sevdiği kız Mary Jane'i etkilemek için bir araba almak istiyor. Tabi o arabayı alabilmek için birazcık da para gerekiyor. O da güreş müsabakasında bu parayı kazanabileceğini düşünür ve müsabakada kullanmak için bu kostümü kendi elleriyle tasarlar. Sıradan spor eldivenleri, eşofman altı ve spor ayakkabılarla karşımıza çıkar. Düşmanlarına korku salan bir kostüm olmasa da çizgi romandakine çok benzeyen bir kostümdü. Peter bu kostümün onun için pek ideal olmadığını kendi de fark eder. Ve Parker kostümü yeniden tasarlar. Kostüme keskin üçgen gözler ve ön kısmına kocaman bir örümcek logosu ekler ve kostüm muhteşem görünmeye başlar.
Güzel kostüm.
Teşekkür ederim.
Tobey abimizin Örümcek Adam ikisinde ilk filmdeki kırmızı ve mavi kostümü giydiğini gördük. Ancak kostüm birazcık ucundan değişmişti. Filmin yönetmeni kırmızı rengini biraz güçlendirmeye ve mavi alanları koyulaştırmaya karar verdi. Bana kalırsa çok doğru bir karardı. Çünkü bu onu en bilindik Örümcek Adam kostümü haline getirmişti.
Senin hakkında yanılmışım.
Birlikte ona gününü gösterdik.
Birlikte mi dedin?
Ha.
Üçüncü filmdeki olaylar sırasında Tobey abimiz siyah kostümle karşımıza çıkıyor. Bu kostümün bir adı olmasa da izleyenler tarafından siyah kostüm diye anılıyor. O siyah, yapışkan, uzaylı, iğrenç yaratığın kostüme görsellik, hız ve agresiflik kattığı söylense de bence kibir ve <laughs> sanırım biraz dans dışında başka bir şey eklemediğini hepimiz görüyoruz.
Film ile ilgili kim ne derse desin, Örümcek Adam gümüş ve siyah detaylarla hem şık hem de tehditkar görünüyordu. 2012 İnanılmaz Örümcek Adam'da Andrew Garfield'ın giydiği ilk kostüm. Dostum bu ne hal, banka soymaya giden bir örümceğe benziyorsun, kafana kırmızı bir kadın çorabı geçirip bere ve gözlük takarak. Süper kahraman olabileceğini mi sandın? <laughs> Neyse gülmeyeceğim. Bu kıyafeti Ben amcanın katilini ararken giymişti. Sonrasında giydiği kostüm ilk filmde görünenden farklıydı. Eski ve yeninin muhteşem karışımı olmuştu. İzleyenlerden gelen taleplerle geleneksel görünümlü kostüme yeni özellikler eklendi. Tamamen yeniden tasarlandı. Ancak özellikle yeni sarı gözleri ve çizmelerini kimse beğenmemişti. Andrew Garfield'ın Tobey abimizde olduğu gibi kendinden özellikleri yoktu. Tobey abimizin hepimizin de bildiği gibi hem kulağa hem göze tuhaf gelen bir şekilde kendi bileğinden fırlatabildiği ağları vardı. Maalesef Andrew ve Tom, Tobey abimiz kadar şanslı değillerdi.
A fırlat. Uç. Yukarı ve uzağa.
Andrew da esnek kumaş teknolojisi ve biraz terzilik yetenekleriyle kostümünü tasarlarken bilek kısımlarına ağ atıcı düzenekler eklemek zorunda kaldı. Sony bu eleştirileri dikkate aldı ve İnanılmaz Örümcek Adam 2'de bunları değiştirdi. Bunlara ek olarak hiç hak etmemesine rağmen İnanılmaz Örümcek Adam serisini sevmeyen, neredeyse nefret eden kitle bile Andrew'un kostümünü çok başarılı buldu.
Merhaba, <laughs> özür dilerim. Biraz geciktim. Trafikte takıldım kaldım da.
Değişikliklerden sonra muhtemelen Andrew Garfield'ın kostümü çizgi romandakilere en çok benzeyen kostüm olmuştu. Tom Holland'ın Peter Parker'ın giydiği ilk kostüm hem bayağı komikti hem de bayağı tuhaf. Kapşonlusu ve el yapımı ağ atarıyla gerçekten kötü görünüyordu. Yine de bunu bir lise öğrencisinin yaptığını düşünürsek yeterince kaliteli diyebiliriz. Peter Parker'ların el yapımı ilk kostümleri her zaman yaratıcı görünüyordu. Ama işte her şey zamanla değişti. Zengin iş adamı Tony Stark'ın ürettiği kostüme kavuştuğunda bütün hayranlar maskesindeki göz alıcı gözleri dahil bu tasarımı beğenmişti. Bu küçük detaylar aslında çok önemli. Çünkü küçük örümceğimiz duygularını maskesini çıkartmadan yansıtamıyordu. Ama artık hareket eden gözleri sayesinde bu imkanı var. İşte bu diğer filmlerde çözülemeyen bir problemdi. Kostümün ön tarafındaki örümcek logosu bir anda kıpırdamaya başlayıp oradan ayrılıp uçtuğunda hepimiz wow olmuştuk. Bu drone fikri tam günümüz teknolojisine uygun bir hamleydi.
Marvel'la birlikte Örümcek Adam'ı Kaptan Amerika Civil War filminde ilk gördüğümüzde kostümün yapabildiklerinden sadece en basitlerini gördük. Tony Stark ona hediye ettiği kostüme tam 576 farklı ağ atma şekli, gece görüşü özelliği, farklı kullanım modları ve uçuşuna yardımcı olabilecek paraşüt ve ağdan oluşan kanatları ekledi. Karen adını verdiği yapay zeka aslında Tom'un çok işine yarayacaktı. Hasar tespiti yapmak gibi birçok yeteneği olan Karen'ı Peter genellikle <clears throat> muhabbet etmek için kullanıyordu.
Konuşacak birinin olması iyi bir şey. Ya biz ne zamandır buradayız?
37 dakikadır.
Ne? 37 dakika mı? Aman be!
Ayrıca oksijensiz ortamda nefes alabilen demir örümcek adam kostümünden bahsetmemek imkansız. Öncesinde anlattığım özelliklere ek olarak kostümün tamamı nanoteknolojisiyle kaplı, titanyum alaşımlı bir maddeyle yapılmıştı. Çok aşırı teknolojik olduğu için bu kostüm Peter'ın beyin dalgalarını algılayabiliyor ve bu sayede Peter'ın kostümü giymesi için sadece onu düşünmesi yeterli oluyordu. Metal örümcek kolları, kırmızı, altın sarısı ve mavinin bayağı iyi uyumu. Ama kostümün en kötü yanı şarj olması gerekiyor. Düşünsenize, Thanos'la savaşırken şarjı bitiyor, komik olurdu gerçekten. Bu kostümü Infinity War ve Endgame'de gördük. Tüm bunlara ek olarak Holland'ın gizli bir kostümü de vardı. Standart siyah casus üniformasında kurşun geçirmez çelik yelek ve basit açılıp kapanır gözlük dışında pek de bir özellik yoktu. Avrupa'da kimliğini gizlemek için giydiği gece maymunu kostümüyle Peter tam bir ninja gibi görünüyordu. Bu kostüm çizgi romandaki Noir'den esinlenilmişti. Bütün kostümler eşsiz ve inanılmazdı. Ancak Tom Holland kesinlikle en iyi ve en büyük Örümcek Adam kostümü koleksiyonuna sahip. İşte bu yüzden 10 puanı alıyor ve karşılaştırmanın kazananı oluyor. Ancak Tobey ve Andrew da 9 puanı kapıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizce en iyi Spider-Man kostümü hangisiydi? Yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Videoların devamı için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Bye bye.